Merhaba arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Şimdi sizlere GÖKNUR Gıda halka arzı ile alakalı olarak bilgisayarı paylaşacağız. Şirketi tanıyacağız, halka arz fiyatını, kaç lot düşer, bunların hepsini paylaşacağım arkadaşlar. Videoyu beğenerek, paylaşarak bizlere destek olursanız seviniriz. on sekiz bin aboneyi devirdik, ileriye doğru yol alıyoruz. Evet, bugün size bir video daha hazırladım. O videoyu da izlemişsinizdir umarım. Maçkolik halka arzı ile alakalı olarak sizlere lotların ne kadarı satıldığı bilgisini paylaşmıştık. GÖKNUR Gıda halka arzında halka arz tarihi sekiz dokuz on Şubat, işlem kodu G O K N R olarak geçecek. Halka arz edilecek lot yetmiş dokuz milyon iki yüz elli bin lot. Halka arz büyüklüğü sekiz yüz yetmiş bir milyon yedi yüz elli bin arkadaşlar. Ödeme şekli T bir T iki yok. BIST otuz fon döviz mevduat var. Halka arz fiyatı ise on bir lira. on bir lira nasıl bulunmuş onu da birazdan paylaşacağım. Aracı kurum Yapı Kredi Yatırım Menkul Değerler halka arz iskontosu yüzde on altı, dağıtım yöntemi ise evet biliyorsunuz oransaldı aslında, sonrasında bireysele eşit olarak değiştirildi. Evet, tahsisat oranlarına bakalım. Bireysele eşit dağıtım yüzde yetmiş iki, güzel bir oran, elli yedi milyon altmış bin lot. Şimdi kurumsala dağıtım burada belli değil olarak yazdık. Onu da şöyle aktaralım. Normalde bireysele eşit dağıtım evet yüzde yetmiş iki, elli yedi milyon altmış bin lot. Fakat kurumsallar belli değil arkadaşlar. Onu aracı kurum belli olacak. on bir milyon sekiz yüz seksen yedi bin beş yüz bin lot. Zaten çok ilgilendirmiyor aslına bakarsanız. Yurt dışı kurumsalda yüzde on yedi milyon dokuz yüz yirmi beş bin. Şirket çalışanlarına ise yüzde üç iki milyon üç yüz yetmiş yedi bin beş yüz lot, e, olarak dağıtılmış. Zaten kırmızıyla da belirttik. elli yedi milyon altmış bin e, nominal değerdeki yüzde yetmiş ikilik kısmı yurt içi bireysel yatırımcılara dağıtılacak. Hangi aracı kurumlardan talep yapılabilir? Yapı Kredi, A bir, Ahlatçı, Ak, Alnus, Alternatif, Ata, Bizim, Burgan, Deniz, Gedik, Garanti, Global, Halk diye devam ediyor. Yatırım Finans, Ziraat Bankası, Osmanlı. E, olmayan kurumlarda ise İş Bankası ve Şeker Bank var. Not olarak da talepler halka arz menüsünden yapılacak arkadaşlar. Hisse alır şeklinde yapılmayacak. Şimdi biraz şirketten bahsedelim. Şirket ne yapar? GÖKNUR Gıda bin dokuz yüz doksan üç yılından bu yana gıda sektöründe faaliyet gösteriyor. Bugün itibarıyla seksen beş ülkeye ihracat gerçekleştiren şirket meyve, meyve suyu ve konsantresi üretimi gerçekleştiriyor. Şirketin Adana, Niğde, Mersin ve Afyon'da on adet üretim tesisi var. Ee, bazı gelişmeler de şunlar. doksan sekiz yılında Niğde konsantre tesisi kurmuş. iki bin üç yılında Mersin serbest bölgesinde depolama ve konsantre tesisi kurmuş. iki bin dörtte Niğde tesisinde Meyve suyu paketleme tesisi. iki bin sekizde meyve bahçeleri kurulmaya başlanmış. iki bin on ikide e, Venture Capital Bank'ın iştiraki Turkey Juice Göknur Gıda'nın büyük hissedarı olmuş. iki bin on üç yılında Adana Kozan Konsantre Tesisi. iki bin on dörtte e, tekrardan işte Afyon Dinar Konsantre Tesisi. iki bin yirmi bir yılında da M Biyogaz, M Biyogaz ve Dinar Biyogaz şirketlerini satın almış. GÖKNUR Gıda yedi yüz seksen beş bin metrekare alanda açık, yetmiş altı bin metrekare alanda kapalı olmak üzere dört farklı tesiste üretim gerçekleştiriyor. Arazilerde on bin dekarı kendisine ait, yirmi bin dekar ise çiftçiler ile, çiftçiler ile sözleşmeli.
iki nokta dört megawatt,
Şirket satışlarının büyük kısmını ihraç ediyor. Bundan dolayı şirketin döviz geliri oldukça yüksek. İhracat payı satışlar içinde yüzde yetmiş beş doksan arasında değişiyor. GÖKNUR Gıda toplam kurulu güce sahip iki adet biyogaz santrali var. E, Mey Biyogaz ve Dinar Biyogaz elektrik üretim tesislerinde üretim faaliyetleri sonucu ortaya çıkan atıklardan elektrik üretimi gerçekleştiriyor. Elektrik üretimi geliri toplam satışlarının yüzde biri. E, şirket elektrik üretim faaliyetlerini çatılara G E S panelleri yerleştirmek suretiyle arttırmakta. Adana ve Afyon fabrikaları çatılarında G E S devreye alınmış. Diğer fabrikalar için çalışmalar devam ediyor. Şirket ise halka arz gelirinin yüzde on beşini G E S yatırımları için kullanmayı planlıyor. Kendisine ait olan Fruit Drops, Maystars, D R Feryal ve Von markalı ürünleri bulunuyor arkadaşlar şirketin. Evet, halka arz geliri ve kullanım yerine bakalım. Birazcık şirketten bahsettik. Kafanızda bir şeyler canlandı. Şirket ortakları veya aracı kurum tarafından verilen taahhütler bedelli sermaye artırımı yapılmayacak. Fiyat istikrarı planlanmakta. Şirket halka arzdan yedi yüz on beş milyon T L brüt gelir elde edecek. Yatırım finansmanı yüzde altmış beş, bahçe yatırımları yüzde otuz beş, enerji üretimi kapsamında güneş enerji sistemleri yatırımı yüzde on beş, makina ve ekipman yenileme yatırımları yüzde on beş, işletme sermayesini güçlendirilmesi yüzde on beş, finansal borçların ödenmesi yüzde yirmi. Finansal tablolara bakalım. Neler olmuş? Şimdi hasılatına bakacağız ve dönem karı ve zararına, zararına bakacağız. Hasılatı iki bin on dokuz yılında altı yüz doksan iki milyonken iki bin yirmi yılında bir milyara ulaşmış. bir milyara geçiyor. iki bin yirmi bir on ikinci ayda bir milyar hatta iki milyara yaklaşmış. iki bin yirmi bir ilk dokuzda bir nokta iki milyar. iki bin yirmi iki ilk dokuzda ise üç nokta bir milyar gibi büyük bir hasılat elde etmiş. Dönem net karı ve zararında ise iki bin on dokuzda bir buçuk milyon, iki bin yirmide altmış sekiz milyona yükselmiş, sonra yüz yirmi altı milyona, yüz yirmi sekiz milyona derken iki bin yirmi iki ilk dokuzda üç yüz iki milyon gibi güzel bir rakama ulaşmış arkadaşlar. Fiyat tespit raporuna bakalım. Şimdi değerleme çalışmasında e, indirgenmiş nakit akışları yöntemi ve piyasa çarpan analizi yüzde elli yüzde elli ağırlıklandırılmış nihai değer tespit edilmiş. Sırasıyla da yüzde elli, yirmi beş ve yirmi beş olarak belirlenirken her bir çarpan kendi içerisinde de yerli şirketlerin çarpanları yüzde yetmiş, yabancı şirket çarpanları yüzde otuz ile ağırlıklandırılmış.
İndirgenmiş nakit akışları yöntemi ve piyasa çarpan analizi sonucuna bulunan öz kaynak değerleri aşağıda demişiz. Şimdi indirgenmiş nakit akışları yönetimi yöntemi üç nokta altı milyar T L, yüzde ellisi hesaplandığı zaman bir nokta sekiz milyar oluyor. Piyasa çarpan yöntemi de üç nokta sekiz milyarmış. yüzde ellisi bir nokta dokuz milyar olmuş. Toplamda da üç nokta yedi milyar bulunmuş. yüzde elli yüzde elli e, halka arz öncesi öz kaynak değeri üç nokta yedi milyar T L olarak hesaplanmış. Değerleme yöntemleriyle hesaplanan halka arz öncesi öz kaynak değeri üç nokta yedi milyar. Halka arz iskonto oranı yüzde on altı eklendiği zaman bu da üç nokta yüz otuz beş, üç nokta bir milyon oluyor. Halka arz fiyatı da buna göre on bir lira çıkmış. Değerleme yöntemleriyle hesaplanan halka arz öncesi öz sermaye değeri üzerinden yüzde on altı virgül on beş halka arz öncesi iskonto uygulanarak halka arz fiyatı hisse başına on bir lira olarak hesaplanmış. Şimdi yorumumuza gelecek olursak şirket gıda sektörü arkadaşlar. Niş bir sektör, güzel bir sektörde faaliyet gösteriyor. O yüzden artı bir. Halka arz gelirinin büyük kısmı şirketin kasasına girecek. Artı iki puan. Şirketin ihracat geliri satışları yüzde seksen beş olmasından dolayı ciddi bir döviz geliri elde ediyor. Artı iki. Üretim, elektrik üretim geliri bulunmasından dolayı enerji maliyet avantajı var. Bu da artı bir. Yurt dışı satışları yüzde elli sekizi A B D'ye yapılmakta. A B D ile ilişkileri bozulması veya gümrük vergisi tarifelerindeki değişiklik ihracat gelirlerini çok fazla azaltabilir. O yüzden eksi. Şirketin iki nokta dört milyar net borcu bulunmakta. iki bin yirmi iki yılı finansman gideri ise dört yüz elli altı milyon arkadaşlar. Eksi bir. Şirket iki bin yirmi iki yılında son çeyrek karını olumlu yansıtacak stok tutmuştur. Artı bir. Şirketin çarpanları makuldür. F K'sı on iki seksen dört iken P D D D'si iki nokta on üçtür. O yüzden güzel bir oran, artı bir. Halka arza verdiğimiz puan altı arkadaşlar. Katılım endeksine uymuyor maalesef şirket. Ee, belirtelim. Şimdi kaç lot düşer tahmini olarak ona bakalım. altı yüz bin katılımda doksan beş lot düşer. bin kırk beş lira. altı yüz elli bin katılımda seksen yedi lot dokuz yüz elli yedi lira. Bizim öngörümüz yedi yüz bin katılımcı seksen iki lot dokuz yüz iki T L yatırılması uygundur diye düşünüyoruz. Maksimum bin T L. yedi yüz elli bin katılımda yetmiş altı lot sekiz yüz otuz altı T L. sekiz yüz bin katılıma yetmiş bir lot yedi yüz seksen bir T L. dokuz yüz bin katılımda da altmış üç lot altı yüz doksan üç T L gibi bir oran düşer. Son eşit dağıtım olan Maçkolik halka arzına bireysel yatırımcılardan altı yüz doksan bir bin yüz yirmi bir kişi katılmıştı. E, T N Z T P halka arzına ise yedi yüz kırk üç bin beş yüz bir kişi katılmıştı. Bu oranlarla karşılaştırmış olursak yedi yüz bin ortalama katılıma seksen iki lot yani dokuz yüz iki T L gibi bir e, meblağ düşeceğini düşünüyoruz arkadaşlar. Evet, halka arzla alakalı olarak söyleyeceklerimiz bu kadardı. Katılacak olan arkadaşlar varsa biz zaten e, halka arz açıldıktan sonra e, her zaman olduğu gibi bu halka arzda da bilgileri paylaşıyor olacağız. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.